Kıs kıs kıs.
Bizim haberimiz yok. Olur mu öyle şey?
Başlıyorum.
Çekiyor mu?
Hmm. Merhaba. Bugün günlerden yirmi dört Ağustos Pazartesi. Haftanın ilk başlangıç günü, ilk günlerde güzel haberler olması lazım normal şartlar altında ama biz size güzel haberler veremeyeceğiz çünkü yok ya. Dünyanın derdi corona ve ekonomisini nasıl ayağa kaldırır meselesi. Türkiye bu konuda güzel işler yapıyor gibi gözüküyor. E, dünyaya bakarsak işte petrol arama, gaz arama ve diğer işler, e, açılışlar, şunlar bunlar ülkemizde bir hareketlilik var her şeye rağmen. Ama tabii Avrupalı Türklerin ezilmişlikleri devam ediyor. Bize yapılan sıkıntılar, uygulanan sıkıntılar var. Hem yaşadığımız, doğduğumuz, büyüdüğümüz atalarımızın bulunduğu ülkede hem de geldiğimiz, yaşadığımız, karnımızın doyduğu bu ülkelerde bizlere karşı bir baskı, bir sıkıntı var. Hissediyoruz, görüyoruz, biliyoruz. Şimdi bu konuyla ilgili de otuz bir Aralık'tan itibaren Almanya Türkiye'den bizimle alakalı otomatik bilgi paylaşımı kapsamında bilgileri alacak. Tabii bu bilgi paylaşımı sonrasında vatandaşlarımızı bir tufan bekliyor. Bu tufanla ilgili size bilgiler vereceğim. Ama önce Avrupa'daki gelişmelerle ilgili sizlere biraz bilgi vereyim dedim. Avrupa Birliği ülkelerinde corona ile ilgili durumlar nasıl, diğer gelişmeler nasıl, onların bir analizini, günlük analizini yapalım bakalım neler olmuş, neler bitmiş ve bizleri neler bekliyor efendim. İlk olarak Almanya'dan bir başlayalım isterseniz. Almanya e, Dışişleri Bakanı e, Heiko Maas bizi çok sever ya, biliyorsunuz bu Türkiye'nin riskli bölgeler arasından kaldırılmasında çok ayak direyen e, kişiden bir tanesi Heiko Maas. Ve başardı da dört bölgemize buradan Almanya'dan turistler gönderdi. Karşılığında da Türkiye'ye giden Avrupalı yani Almanyalı Türklerin test olmadan Almanya'ya gönderilmemesi tavizini almıştı. İşte bu sıkıntıları vatandaşlarımız sizler yollarda çektiğiniz havaalanlarında, gümrük kapılarında çekmeye de devam ediyorsunuz. Şimdi Heiko Maas Türkiye'ye gidiyormuş. Gidiş sebebi neymiş bir bakalım. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas Türkiye'ye gidiyor. Maas öncesinde Atina'da temaslarda bulunacak. Tabii Atina ile bir görüşecek. Türkiye ile Atina'nın arasında bir sıkıntılar var ya. Avrupa Birliği'nin şımarık çocuğu Yunanistan, bizim çocuklarımızın, küçük çocuklarımızı koysak işeseler orayı sel alır. on bir milyon çocuğumuz işese Yunanistan'ı sel alır. Yani öyle bir ülke ve Türkiye'ye kafa tutmaya çalışıyor. Neden? Arkasında işte Almanya, Fransa gibi destekçileri var. Güya öyle zannediyor. Türkiye'ye kafa tutmaya çalışıyor. Yunanistan otur oturduğun yerde e, kendi başına da sıkıntı alma, bizleri de yorma. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas Türkiye'ye gidiyor. Maas öncesinde Atina'da temaslarda bulunacak. Görüşmelerde Doğu Akdeniz'deki sondaj krizinin öncelikli konular arasında yer alması bekleniyor.
Bakalım, görelim ne olacakmış. Gitsin Türkiye'ye sayılmaz. Avusturya sınırındaki sıkı korona kontrolleri nedeniyle Slovenya'da hafta sonunda on iki saatten fazla süren konvoylar meydana, kuyruklar meydana geldi. Koronavirüs vaka sayılarının bir günde iki binlere yükseldiği Almanya'da yetkililer maske kullanımının iş hayatında ve okullarda zorunlu hale getirilmesini tartışmaya başladı. Türkiye'den yaşadıkları ülkelere dönüş yapan Avrupalı Türkler için test sonucu veren cihaz ve personel sayısında artış kaydedildi. Arttırdılar, para geliyor nasıl olsa. iki yüz elli T L adam başı, test başı, iyi para, güzel para. Bu yoklukta bence iyi yani. Verelim de fark etmez, ülkemize desteğimiz olsun. Hiç önemli değil ama sıkıntı çekmeyelim. Bu parayı verelim ama sıkıntı çekmeyelim. O konuda bir derdimiz yok. Yeter ki ülkemize katkı sağlayalım ki biz katkı sağlayalım diye ülkemize bu sene her şeye rağmen, tüm rizikolara rağmen tatile, izine gittik ve orada izinlerimizi yaptık. Almanya'da havaalanları, otobüs terminali, e, tren garları ve sınırlarda tatilden dönenlere yapılan testlerde kaos yaşanıyor. kırk sekiz saat içinde bildirilecek denilen test sonuçları üç ila altı gün sürüyor. Ya. Alman BioNTech ile A B D menşeli ilaç devi Pfizer ortaklığında geliştirilen Covid on dokuz aşısının gönüllü denemelerinin Türkiye'de yapılacağı da açıklandı sevgili takipçiler. Benim sağlam takipçilerim. Hepiniz çok sağlamsınız. Sizleri seviyorum. Çok sağlam. Yani iyi takipçilersiniz. Meseleyi iyi takip ediyorsunuz. Bunun farkındayım. Genelde bunu hissediyorum. Ee, ve Fransa'da koronavirüs salgınında son yirmi dört saatte dört bin sekiz yüz doksan yedi yeni vaka ortaya çıktı. Böylece toplam vaka sayısı iki yüz kırk iki bin sekiz yüz doksan dokuza yükseldi efendim. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Eylül ayında çocukların okula dönmelerinin hayati derecede önemli olduğunu belirterek okulların açılacağını net olarak söyledi. Dünya Sağlık Örgütü D S Ö Genel Direktörü Doktor Tedros Adra, Adha, Adhanom Ghebreyesus, söylemesi de çok zor oluyor bazen böyle yabancı kelimelerin ama bizim alışık olmamız lazım normalde. Ghebreyesus'u artık kafamıza koyduk. Bu salgını Covid on dokuz on iki yıldan daha kısa bir sürede bitirmeyi umuyoruz dedi. Hala umutlarla yaşıyoruz. Umut fakirin ekmeği, ye Mehmet ye. Yani biz de aşı çıksın da bir an önce artık kullanalım. Ne olacaksa olsun. Ya herrü ya merrü diyeceğiz. Yani yapacak başka hiçbir şeyimiz yok sevgili izleyiciler, takipçiler. Fransa'da koronavirüs salgısını, salgın etkisinden yeniden arttırmaya başlamasıyla günlük vaka sayısı beş bine yaklaştı. beş bin. Fransa Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada son yirmi dört saatte dört bin sekiz yüz doksan yedi yeni vakanın tespit edildiği, Toplam vaka sayısının iki yüz kırk iki bin sekiz yüz doksan dokuza yükseldiği duyuruldu. Bakanlık son yirmi dört saatte koronavirüs nedeniyle bir kişinin hayatını kaybettiğini, toplam can kaybının otuz bin beş yüz on üçe ulaştığını aktardı. Sağlık Bakanlığı sekiz yüz üç yüz seksen üçü yoğun bakımda olmak üzere toplam dört bin yedi yüz dokuz kişinin hastanelerde tedavi altında olduğunu da ifade etti. Sağlık Bakanı Oliver Véran ise erken saatlerde yaptığı açıklamada ülkede durumun riskli olduğunu dile getirmiş, vakaların yirmi ile kırk yaş arasında artışa geçtiğini açıklamıştı. Yani artık vaka sayısı o dediğimiz işte elli beş altmış üstü rizikonun altında artık yirmi ile kırk arasında da görülmeye başlandı. Demek ki virüsün öyle e, şey seçtiği yok. Bağışıklık sistemine göre hareket ediyor. Eğer bağışıklık sisteminiz güçlüyse bir sıkıntı yok. Eğer zayıf ise sizi de etkileyebiliyor. Öte yandan Fransa'da Mayıs ayında sona eren iki aylık karantinanın ardından bugün en yüksek günlük vaka sayısı kayda geçmiş oldu. Ülkemize gelelim. Giresun'da meydana gelen sel ve heyelanda yaşamını yitirenlerin sayısı yediye yükseldi. AFAD şu ana kadar yüz elli yedi kişinin kurtarıldığını açıklarken dokuz kişiyi arama çalışmaları sürüyor. Daha yeni bir saat önce bir kişinin daha cansız bedenine rastlandı. Giresun'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ülkemize geçmiş olsun, şehitlerimize Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun diyoruz. Şimdi efendim otuz bir Aralık çok önemli bir tarih. otuz bir Aralık'ta e, dünya O E C D ülkelerinin kendi aralarında yapmış olduğu bir anlaşma var. Bu anlaşma şöyle. Kara para ve vergi kaçakçılığının önlenmesi için ülkeler birbirleriyle bir anlaşma yaptı. Ve o anlaşmanın altına imza attı. Bu O E C D bin dokuz yüz altmış üç yılında kuruldu ve Türkiye'de bu O E C D ülkelerinin arasında yer aldı. iki bin on dört yılında yapılan anlaşma neticesinde de kara para ve vergi kaçakçılığının önlenmesi için bir karar aldılar ve bu karar neticesinde yaklaşık yüz altı ülke birbirlerinden bilgi alışverişi yapabilmek için bu anlaşmayı yaptı ve Türkiye'de bu anlaşmayı yapanların arasında oldu. Ama Türkiye her zaman olduğu gibi Avrupa'da yaşayan altı milyon vatandaşını hep unuttu. Hep unuttu. Her yapılan anlaşmada işte bu test konusunda da Almanya'dan Türkiye'ye giden turistlere verilen tavizde de biz yine pazarlık konusu olmuştuk ve onun sıkıntılarını çekiyoruz. Şimdi yine bu otuz bir Aralık'ta yürürlüğe girecek olan Almanya'nın Türkiye'den burada yaşayan vatandaşlarımızla ilgili mali bilgilerini alabileceği bir anlaşma söz konusu. Yani Bizim Türkiye'de birikimlerimiz varsa, bankada hareketliliklerimiz varsa, e, malımız, mülkümüz, kira gelirlerimiz varsa ve biz zamanında el kaldırmışsak, biz yemin etmişsek ya işte ben kişisel iflasımı veriyorum, bu iş adamlarımız var, sayıları da çok, hiçbir mal varlığım yok, hiçbir gelirim yok dediysek eğer, bunlar buradan ortaya çıkarsa, bunların yapacağı araştırmalardan ortaya çıkarsak durum vahim. Çok çok vahim. Bu vergi denkleştirmeler konusu var. Biliyorsunuz vergi denkleştirmelerinde o formlarda soruyorlar. Herhangi bir yerde gelirin var mı? Ee, bir işte yurt dışında veya başka bir yerlerde sana ait bir şeyler var mı? Biz hep bunlara hayır, yok, yok, yok dedik. Nasıl olsa Türkiye'den bunu öğrenemezler dedik, bilemezler dedik. Ee, ve bu yasayla birlikte, bu anlaşmayla birlikte öğrenecekler. Ne yazık ki o doldurduğumuz formlarda yok dediğimiz meselelerde bizim karşımıza çıkabilecek. Yani durum gerçekten çok vahim. Türkiye'de bankada birikimleriniz varsa, malınız, mülkünüz, kira gelirleriniz varsa otuz bir Aralık'tan sonra Almanya Türkiye'den sizinle ilgili her türlü bilgiyi alacak. Yine demin söyledim. Avrupalı Türkler göz önünde bulundurulmadan yapılan tüm işlerde bizim üzerimize bir sakatlık var. Bizim üzerimize bir yük var. Biz burada yine ezilen, efendim üzülen insanlar, topluluklar oluyoruz. Lütfen yetkililerimiz altmış yıldan beri ülkesinin her konumda yanında olan, her sıkıntıda koşan bu insanları bu dertlere gark etmeyin. Bu dertlere, sıkıntılara sürüklemeyin. İnsanlarımız ülkesini seviyorlar. Ülkesi için her türlü buradaki zorluğu göğüsleyebiliyorlar. Sıkıntıları göğüsleyebiliyorlar. Ama bunlara yapılanlar da reva değil. Ne olursunuz burada bir istişare kurulu kurun. İnsanlar gelsinler. Burada bir istişare, bir akil adamlar e, kurulu olsun. Onlarla bazı bizimle ilgili kararlar aldığınızda lütfen onlarla bir araya gelin. Onlara da bir sorun. Onlar da size bu konuyla ilgili bilgiler versinler, görüşlerini versinler. Efendim böyle böyle olursa buradaki vatandaşlarımız bu sıkıntılara yaşar. Bu sıkıntıları yaşarsa bu insanları ülkemize küstürürüz. Ki askerlik konusunda küstürdük, emeklilik konusunda küstürdük, kombasan konusunda küstürdük. En son işte bu otuz bir Aralık bununla ilgili küstürdük. Testlerle ilgili Türkiye'ye giden vatandaşlarımızın o, bu sene çektikleri rezaletlerle ilgili küstürdük, küstürdük, küstürdük. Bunların gönüllerini kazanmak artık eskisi gibi değil. Bundan sonra çok zor olacak. Kazanamayacaksınız. Çünkü gerçekten çok üzdünüz. Gerçekten çok kırdınız. Kırmayın diye sizleri biz kendimiz, yani ben karınca kararınca uyarmaya çalıştım. Sizlere buradan bu konuyla ilgili bilgiler vermeye, öğütler vermeye veya tavsiyelerde bulunmaya çalıştım ama olmadı. Bizi dinleyen yok. Ha dinleniyoruz tabii. Mesela Kapıkule'de yapılan uygulama, E, test yapan ama testi eline almadan o belgesiyle birlikte artık çıkabilen vatandaşlarımıza uygulanacak olan bu durumun aynı zamanda havaalanlarında da insanlarımıza uygulanmasının bence e, iyi olacağı tahminindeyim. Çünkü e, bayağı bir kızgınlık var. Madem böyle bir şey yapılıyor, ta ilk baştan yapılsaydı da bu insanların kalpleri, gönülleri kırılmasaydı diyorum. otuz bir Aralık çok önemli. Bakın otuz bir Aralık'tan sonra çok canlar yanacak ve biz burada sizlere bunu aktarmaya, söylemeye çalıştım. Dün akşam Kanal Avrupa'da programım vardı. Ondan iki gün önce Cuma günü yine vardı. Ben sizlerle bu programı yine yapmaya devam edeceğim. Uyarmaya devam edeceğim. Ama siz hala işte biz ya bir şey olmaz falan o mantığıyla devam ederseniz mutlaka duvara toslarsınız, onu da söyleyeyim. Biraz da kendi tedbirlerimizi biz kendimiz almayı öğrenelim. Yani yapılan önerileri dikkate alalım. Biz sizleri seviyoruz, üzülmeyin, sıkıntıya düşmeyin diye bunları sizlerle burada paylaşıyoruz. Ha, ha dikkate alırsınız, önlemlerinizi almaya çalışırsınız, o başka bir mevzu ama almazsınız. otuz bir Aralık'tan sonra da göreceğiz hep birlikte. Bu konu çok vahim, önemli bir konu, bilgi alışverişi ve mutlaka bizimle ilgili Almanya Türkiye'den bilgileri alacak, Türkiye'de Almanya'dan alacak veya e, diğer Avrupa Birliği ülkelerindeki yaşayan vatandaşlarımızla ilgili bilgiler de yine Türkiye'den alınacak. Anlaşma öyle zaten. Her ülkeyle yapılan bir anlaşma bu. yüz altı, yaklaşık yüz altı ülke ve Avrupa Birliği'nin hemen hemen hepsi var. Hepsini kapsıyor. İşte bunun içerisinde İngiltere, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya hepsi var yani. O ülkede yaşayan vatandaşlarımızın durumu da vahim. Eğer mal varlıklarınız varsa dişinizden tırnağından biriktirerek Türkiye'de ya emekli olduğumda gidip orada en azından rahat bir şekilde ömrümün son demini geçireceğim diye düşünmüş, düşünmüş olduğunuz yatırımlarınız varsa ki var. E, bunlar da ortaya çıktıktan sonra burada yapmış olduğunuz belki eksik beyanlardan dolayı başınız sıkıntıya girecektir. E, büyük bir ihtimalle iyimser olarak bu konuda iyimser değilim. E, hemen hemen herkesin mutlaka bir bu konuda Türkiye'de bir birikimi var. E, ve de bunlar sonuçta bize yol, su, köprü, elektrik olarak dönecek otuz bir Aralık'tan sonra. Onun için tedbirlerinizi alın, bir avukata danışın, bu konuyla ilgili sizlere bilgiler versinler efendim. Bugünlük Avrupa'dan ve Almanya'dan sizlere verebileceğim bunlar. Tabii biz sizin gibi değerli efendim takipçilerimize bu bilgileri normal işte kaynağından veriyoruz. Kaynağından, direkt kaynağından, kulaktan dolma değil. O yüzden de bizim verdiğimiz bilgileri dikkate aldığınızı biliyorum. Dikkate almaya da devam edin ve kendiniz önlemlerinizi alınız efendim. Bu arada her zaman söylüyorum. Yeni bakanlar, çok bakanlar var. sekiz on bin kişi bakan insanlar var. Hem beğenilme konusunda bir sıkıntı var. Efendim hem de abone olma konusunda bir sıkıntı var. E, o yüzden de hem abone olursanız hem de beğenirseniz veya tavsiye ederseniz e, bu ancak beni mutlu eder, şevkimi arttırır. Ben de size buradan inşallah güzel haberler vermeye devam ederim. Zaten e, haberleri veriyoruz.
Kanal Avrupa ekranlarında hafta içi her gün bundan sonra bu yerel seçimler var. Almanya'da ilgili, Almanya'daki yapılacak yerel seçimlerle ilgili programlarım var. Her akşam saat on dokuzdan itibaren Kanal Avrupa ekranlarında seçim özel programıyla da karşınızda olacağız efendim. Şimdilik bu kadar. Tekrar yarın birlikte e, olmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olun, beğenin, tavsiye edin. Görüşmek ümidiyle.